Odak Dergisi'nden Haftanın Yorumu. Önce hafta boyunca dünyada yaşanan gelişmelere değinecek, ardından ülkemizdeki gelişmelere göz atacağız. Dünya gündemine oturan Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik saldırı ve işgal harekatı geride bıraktığımız haftanın da en önemli konularından biri olmaya devam etti. Rusya'nın saldırıları artarak devam ederken ABD ve NATO öncülüğünde birleşen, birçok savaşı finanse edip fayda devşirmeye çalışan savaş karşıtı görünümlü batılı ülkelerse hem Ukrayna'ya yönelik silah ve paralı asker yardımını hem de Rusya'ya yönelik yaptırımlarını sürdürdü. Rus birliklerinin Kiev'e doğru ilerleyişi devam ederken Ukrayna ile Rusya ateşkes için görüşmeler yaptı. 5 Mart'ta Moskova saatiyle saat 10'dan itibaren ateşkes ilan edildi ve sivillerin tahliyesi için insani koridor açıldı. ABD, Ukrayna Başbakanı Zelenski'nin Rusya ile silahlı çatışmaya yol açacak yardım teklifini ise reddetti. Rusya'nın Ukrayna'yı işgaliyle birlikte birçok batılı ülke savaşı fırsata çevirme yarışına girdi. Almanya, savaşmakta olan ülkelere silah göndermeme ilkesini askıya alarak Ukrayna'ya 1400 adet tank savar, roket ve 500 adet Stinger füzesi gönderme kararı aldı. Ayrıca dış politikasında da radikal adımlar atmaya cesaret edebildi ve savunma için 100 milyar euro ek fon oluşturacağını açıkladı. Söz konusu ek fonla birlikte Almanya'nın savunma bütçesinin ABD ve Çin'den sonra 3. sıraya yükselmesi bekleniyor. Batılı ülkeler savaş ve Rusya hakkındaki yalanları daha rahat yaymak ve Orta Doğu'da yaptıklarını Ukrayna ve hatta Avrupa'da yapmak için Rus medya kuruluşlarına da sansür uygulamaya başladı. Rusya'nın önemli medya kuruluşlarına ve çok sayıda Rus haber sitesine erişim engeli getirildi. ABD ve NATO kışkırtmasıyla ortaya çıkan savaş, batılı ülkelerin ikiyüzlü göçmen politikalarını da gün yüzüne çıkardı. Ege Denizi'ni mülteci mezarlığına dönüştüren, milyonlarca Suriyeli göçmeni politika malzemesi yaparak mali destekle Türkiye'de tutmak için çabalayan Avrupa ülkeleri bugün milyonlarca Ukraynalı göçmeni ağırlamak için yarışa girdi. Ukraynalı mültecilere 3 yıl oturma izni verileceğini duyuran Avrupa Birliği Komisyonu üyesi Ylva Johansson, geçici koruma altına alınan kişilere koruma süresi boyunca oturum izni verileceğini, iş, barınma, sağlık ve eğitim imkanlarından faydalanmalarının sağlanacağını açıkladı. Avrupa'nın çatışmalardan kaçmak isteyen Ukraynalılara kapılarını açacağının duyulmasının ardından yüz binlerce insan sınır hattına yöneldi. Polonya sınırında beyaz tenlilere geçişe izin verilirken siyahilerin ise geri gönderildiği, dayak ve ölümle tehdit edildiği belirtildi.
ABD, NATO, Rusya ve Ukrayna arasında yaşanan kriz dünyada Rus düşmanlığını körüklerken ülkemizde de anti-emperyalistlere Rusçuluk yaftası yapıştırılmasına öncülük ediyor. Batı'da ise durum daha da vahim bir hal aldı. Politik ve ekonomik yaptırımların yanında kültürel ve sosyal yaptırımlar da hız kazandı. Yaşayan en büyük orkestra şeflerinden biri olan Rus Valeri Gergiev, Rusya'nın saldırısında kınamaya zorlandı. Kınama yapmayan Gergiev, Münih Filarmoni Orkestrası şefliği görevinden alındı. Rus ve Belaruslu atletler Pekin Paralimpik oyunlarından men edildi. IMDb, dünyaca ünlü Rus yönetmen Tarkovski'nin filmlerini en iyi 250 film listesinden çıkarırken, Netflix'te Rus yazar Tolstoy'un kitabı olan Anna Karenina'nın çekimlerini durdurduğunu açıkladı. Uluslararası kedi yarışması bile batılı yasaklardan payını aldı. Şimdi de ülkemizde öne çıkan bazı gelişmelere göz atalım. Ülkemizde de kamuoyunun dikkati Ukrayna'daki gelişmelere yönelmişken AKP iktidarı resmi gazetede yayımlanan kararla bir doğa talanının daha önünü açtı. Resmi gazetede yayınlanan yönetmelik değişikliği ile zeytinlik alanlar ülkenin elektrik ihtiyacını karşılamak amacıyla termik santraller için açılmak istenen kömür madenlerine kurban edilecek. Bugün dünya üzerindeki pek çok ülke hem hava kirliliğini önlemek hem de sera gazı emisyonlarını düşürmek için kömür kullanımını yasaklayarak kömürlü termik santralleri kapatırken tarımda bizi dışa bağımlı hale getiren AKP iktidarı kömür için ülkemizin tarımsal bir zenginliğini daha yok etmenin önünü açıyor. Zeytin ağaçlarının katliamına izin veren bu düzenlemenin ardından da kritik bir değişiklik Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'ndan geldi. Koruma altında olan Kekova, Patara, Olimpos, Pamukkale, Ihlara ve Salda Gölü gibi doğal alanlar da ranta açıldı. Geride bıraktığımız hafta artan işsizlik, yoksulluk ve hayat pahalılığı da yine ülkemizdeki milyonların en önemli gündem başlıkları arasında yer aldı. Gıda, elektrik, doğalgaz gibi temel ihtiyaçlara gelen yüksek zamlarla birlikte yükselen döviz kurları ve enflasyon karşısında emekçilerin aldığı ücretler de eridi. Üstüne bir de ülkemizin kuzeyinde süren savaş atmosferinin ekonomimize yansımaları başladı. Savaşın ülkemize etkileri açısından beklenen ilk sonucu olarak akaryakıt ürünlerine son birkaç gün içinde üst üste zamlar geldi. Benzin ve motorine gelen art arda zamların AKP'nin politikalarıyla zaten bitme noktasına gelen tarımı ve çiftçileri de derinden etkilemesi bekleniyor.
Emek cephesinde devam eden direnişlerden biri olan ve düşük ücret zammı ile esnaf kurye modeli dayatmasına karşı iş bırakan Yemeksepeti motokuryelerinin direnişi bir ayı geride bıraktı. Yemeksepeti emekçilerinin direnişi devam ederken şirketin kurucu ortağı ve eski CEO'su Nevzat Aydın sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda hak arayan ve direnişe geçen Yemeksepeti işçilerine nankör diyerek işten atma tehdidinde bulundu. Çalışanın hakkını gasp ederek kazandığı paraya güvenen ve emekçileri tehdit eden patron Nevzat Aydın'a yönelik tepkiler de gecikmedi. Sosyal medyada nankör sensin Nevzat Aydın etiketi gündem olurken direnişleri devam eden Yemeksepeti motokuryeleri de patron Aydın'a gereken cevabı direnişi daha da güçlendirerek vereceklerini ifade etti. HDP'nin çağrısıyla ortak mücadele hattını büyütmek iddiasıyla bir araya gelen 7 siyasi parti ve oluşum geride bıraktığımız hafta ikinci toplantısını yaptı. Ocak ayında yapılan ilk toplantıya gözlemci olarak katılan TKP ise ikinci toplantıya katılmadı. Toplantı sonrası tüm kurumlar imzasıyla yapılan ortak açıklamada ortak mücadele programının inşası, çalışmaların planlanması ve eşgüdümün sağlanması amacıyla bir koordinasyon oluşturulduğu belirtildi. Buradaki sorun, Türkiye solunun birliğe Kürt siyasal hareketinin inisiyatifi altında katılmasıdır. Türkiye solu herhangi bir kesimin arkasında hizalanmadan kendi içinde bağımsız temelde bir birlik geliştirebilseydi, HDP'nin etrafında gelişen bu birlik bir olanağa dönüşebilirdi. Alternatif birlik için inisiyatif almış olan TKP, EMEP ve Sol Parti'nin en sorunlu yanları ise çok grupçu olmalarıdır. Devrimci hareket hem bağımsızlaşarak hem de grupçuluğu aşarak birleşebilir. Devrimciler bu yaklaşımla her iki birlik çabasını da olanağa dönüştürmeye çalışabilirler.